Maşallah.
Ha, dışına gönderiyorum.
Başkan, burası neresi?
Abi Özgür abi.
Nasıl gidiyor peki işler?
Çok şükür iyi gidiyor hocam. Biraz yoğunluk var ama
Amcamızın bir duyurusu var. Amcam, neler söylemek istersin?
Vallahi şunu söyleyeyim. Bizim elemanlarımız sabahları bu elemanların yüzünde işe gelemiyorlar. Yollarını kesip çocukları soyuyorlar, dövüyorlar. Yani de bir an önce buna bir önlem alınması lazım. Özellikle Hacı Osman Camisi'nin orada Edremit durağı. Sabahları kimse işine gidemiyor. Bunun bir önleminin alınması lazım.
Teşekkür ediyoruz. Ekmek fiyatlarıyla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Vallahi zaten bunu herkes biliyor. Her ay buna zam var. Ya geçen hafta torbasına 80 lira zam yapıldı. Geçen sene bu yana zaten ekmeğe zam yapılmamış. Şu anda fırıncıların, yani bilmiyorum bu somuncular, büyük ekmek çıkartanlarda onlar bir şey demiyorum. Ama bizim bir ufak esnaflar kesinlikle zarar ediyor. Şu anda Zararla çalışılıyor.
Şimdi zarar noktası var değil mi? Teşekkür ediyoruz.
Kazanmadığımız için yeterli para da veremiyoruz, eleman da bulamıyoruz.